Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1500 abone arkadaşlar. Ben bu yolda giderken videoyu beğenip destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler, iyi seyirler. Yükümüz asit arkadaşlar. Asit taşıyacağız. 21 saat 7 dakikalık bir yolumuz var. Tabii ki bu yükü bu videoda götüremeyiz arkadaşlar hepsini. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Gidemediğimizi bir sonraki bölümlerde gideceğiz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uzun bir rotamız olacak. Haydi bakalım. Şimdi ufaktan bir yolumuza çıkalım. <clears throat> Umarım müzik falan çalmaz. Ben de bu videoyu sizlere ulaştırabilirim arkadaşlar. Bu arada hafif bir kasma var. Neden oluyor? Bu yükleme alanında hep oluyor bu. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. F3 diyeceğiz ve
Güvenli yolculuklar.
1 diyeceğiz ve tekrardan yolumuza çıkacağız. Haydi bakalım. Anam. Niye geri gidiyorum ben? Heh. Yavaş. Şimdi şuradan çıkacağız. Bir önceki bölümde buraya bir yük getirmiştik, hatırlayacaksınız. Buradan mı gideceğiz? Buradan gideceğiz herhalde. Öyle gösteriyor yol.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa döneceğiz.
Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Hoppa. Az bir şey geri çıkalım. Tamam. Sağa tekrardan dönüşümüz var. Hayırlı işler, hayırlı işler. Tekerine taş değmesin.
Sola dönün.
Sola döneceğiz. Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Sağ olun, var olun. Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Yükümüzün ücreti gayet iyi.
Aman diyeyim. Evet, yavaşladık şöyle. Çarpmayalım, aracımıza hasar vermeyelim. Yükümüzde hasar almasın.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Bir sonraki yerden döneceğiz. Bir yandan da kulağım dışarıda arkadaşlar, müzik gelmemesi için.
Sağa dönün.
Umarım gelmez.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bu videoda çöp olmaz arkadaşlar. <clears throat>
Sola dönün.
Destekleriniz benim için çok önemli ve çok değerli. 1-2 saniyenizi ayırarak videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Çok mutlu olurum arkadaşlar.
Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Elimden geldiğince güzel videolar çekmeye çalışıyorum sizler için.
Sola dönün.
Bu arada önce bu videoyu izleyeceksiniz. Daha sonra farklı bir video izleyeceksiniz arkadaşlar. Yarın iki video atmaya çalışacağım. Yeşil yandı bu arada. Kasma. Evet. Devam.
Düz ilerleyin.
Mazot durumu ne alemde bizim? 631 kilometre yol yapmışız.
Sağda kalın ve sonra sağda kalın.
Bu aracımızla beraber. Hatırlayacaksınız, öncelikle aracı aldık. Sonra garajımıza götürdük.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Geçtiğimiz bölümde. Oo, dur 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 dur.
Size yeni bir rota bulalım.
Sakin, bir şey yok ya. Az geri gel.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Tamam. Arkadan araba geliyor mu? Geliyor. Sakin ol. Şöyle yapacağız. Tamam. Bu araca yakında bir dorse alacağız arkadaşlar hep beraber. Dorsemizi yapılandıracağız. Bu arada her bölümde farklı tır serimize güzel bir beğeni sayısı geldi arkadaşlar. Güzel bir izlenme aldı. Hepinize teşekkür ederim. Serilerimizi bölümler halinde oynatma listesi yaptım arkadaşlar. Onları kanalımızın oynatma listesi bölümünden izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Saatlerimiz 2.43. Gerçek saatle birlikte bu videoyu 2.43'te çekiyorum sizlere. Gece. Ne yapayım? Bir gece bir gündüz. Gece videolarım genellikle mikrofonlu oluyor. Gündüz videolarımda müzik çalma olasılığı daha yüksek. Gece videolarına göre gündüz videolarımda. O yüzden ben de mikrofonu kapatıyorum. Güzel güzel oyun önerileri geliyor sizlerden arkadaşlar. Yakın zamanda umarım inşallah Allah nasip ederse bilgisayarı değiştireceğim arkadaşlar. Allah'ın izniyle yeni ve güncel oyunları oynayacağız. Sizlerle beraber videosunu sizlere yayınlayacağım arkadaşlar. Umarım o zaman daha iyi video görüntüsü olsun, daha yeni içerikler olsun kanalımızda bulabileceksiniz. Elimden geldiğince, tabi sisteminde kaldırabildiğince yeni içerik üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorum, benim kanalımı takip eden arkadaşlar bilirler. Benim oyunlar eski oyunlar, videosunu çektiğim oyunlar ama maalesef bilgisayar sistemi yetersiz olduğu için daha ziyade eski oyunların videosunu çekiyorum. Ama her şeyin bir zamanı vardır. Güzel videoların zamanı da gelecek. Yeni videoların zamanı da gelecek. Yeni oyun videoların zamanı da gelecek arkadaşlar. Hop yavaş. Kaçırma şeyi. Tamam, heh. Dur. Sadece biraz daha zamana ihtiyacım var. Bu dediğimi yapabilmek için. Daha birçok oyun oynama gibi bir planım da var. Daha bilgisayarımda oynayamadığım oyunlarım da var. Daha hiç çekemediğim ya da 1-2 bölüm çekebildiğim oyunlarım var arkadaşlar. Onları da oynayacağım. Artı üstüne oyun da katacağım arkadaşlar. Ama biraz daha sabır.
Hop, düz devam. Tamam. Sıkıntı yok, devam et. Kasma ama niye kasıyorum? Kasma. Şöyle bir dinlenme tesisi falan bir şey bulabilsek videomuzu artık bitirelim. Fazla uzun olmasın videomuz. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Umarım anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Yapmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Buralarda niye kasıyor arkadaş ya? Onu da anlamış değilim ki. Olmadı yolun kenarında bir yerde bitiririz arkadaşlar. O önemli değil. Biraz daha gidelim de ondan sonra bitiririz.
Soldan devam edin.
Soldan devam. Navigasyon ablamız öyle söyledi. Soldan devam et dedi. Hadi bakalım. Merhaba merhaba kardeş. Hayırlı yolculuk olsun sana. Aman sakin. Arkadaş önümüze atladı. Gerçi biraz mesafe vardı da.
Soldan devam edin.
Soldan mı sağdan mı? Dur bakayım. Soldan herhalde. Soldan gideceğiz. Önce dediğim gibi bu videoyu yayınlayacağım. Sonra başka bir video gelecek arkadaşlar. O videoda da çok eğleneceğinizden eminim. Sadece mikrofon olmayacak arkadaşlar. Mikrofonsuz bir şekilde çektim o videoyu. <clears throat> Hadi bakalım, az daha sabır. Geldi dinlenme alanı. Ama karşı yolda mı? Sanırım karşı yolda. Bu yolda da var. Vallahi karşı yolda. Şimdi bu yolda da olacak ama.
Soldan devam edin.
Evet. Geldik.
Yeni rota bulunuyor.
Biraz yamuk yanaştık ama olsun, geçebiliyorlar. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail Oyun Dünyası ile kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.